Herkese merhaba gençler. Ben Alperen. Bugün sizlerle <laughs>
Arkadaşlar buna bir şey oldu. Bu çarpıldı bu arkadaş.
GTA 5 Online'da
GTA 5 Online'da adam hile geldi.
içime <laughs> helikopter motoru girdi.
<chuckles>
Yanımda Alperen ve Can var.
Can nerede?
Bunda buna bir şey girdi.
Gençler her zamanki gibi dur dur dur.
Dur hele bir öldüreyim.
Her zamanki gibi ikili video.
Dur dur dur.
Ya hak.
Evet.
R bassana.
Dur öldüreceğim seni. Dur şunu öldüreceğim.
Dur.
Levyeyle öldüreceğim.
Allahu Ekber.
Ne güzel öldü la.
<laughs>
Aman ne helikoptere bir şey oldu.
Oğlum bu
Merhaba arkadaşlar, ben Can. Bugün Los Santos sıcağından sıkılıp suda yüzmekteyim. <chuckles> Ne diyeyim oğlum?
Helikoptere bir şey oldu.
bana da bir şey oldu.
Helikoptere mi?
Ne oldu?
Helikoptere bir şey oldu vallahi. Çek koştu helikopter.
Oraya bir geleyim, ikinizi de vuracağım.
Niye?
Can, Ömer, çek kardeşim elini.
İşte canım.
Sniper'ım var ya benim.
<laughs> Yo yaklaşsın birazcık umut etsin.
<chuckles> Olacağım.
Kanka iki tane helikopter çağır şuraya ya.
Vuracağım. Dur helikopter şu canı vurayım da helikopterle.
Ya da şey diyeceğim.
Can.
Şş, bir tane çağır yine az önceki gibi jet yarışı yapın. Adam bak şimdi bak.
Dur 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 dur.
<laughs>
Oha oha. Oha. Adam füze atıyor.
Suya girsem telif yer miyim lan? Şş. Bikiniden artı 18 telif yer miyim?
Ne? Nerede?
Suya gireceğim jacuzziye.
Hile girdi oğlum.
Herhalde bilmiyorum.
O zaman haram mod 10.
Sen benim jacuzzi'min nasıl kullandın?
Yapma, yapma, yapma.
Nasıl? Çık çık.
Tamam, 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 tamam abi.
Çık. Aha oha.
Çıktım, çıktım. Ne oldu?
Hile geldi lan.
Hani?
Otobüs geldi. Otobüs attılar lan kafamıza.
Ne otobüsü amına?
Vallahi otobüs attılar. Can gördün mü?
Gördüm gördüm.
Abi bize bir şeyler oluyor, farkında mısın? Bir itnenin teki bizle dalga geçiyor şu an.
Aa canı gördüm.
Hani?
Çıkma oğlum çıkma.
<laughs>
Nefes nefese kaldım.
<laughs> Dur lan ben bir süre ayarlayayım.
Ay, helikopter. Canın duruşa bak ya.
Nerede lan?
Yoruldum. <chuckles>
Nerede? Vurayım mı?
Cana füze atacağım.
Şş, vurayım mı?
<laughs> Vurma vurma.
<laughs>
<laughs>
Can, mermi geliyor mu? Ananı sikim vurdum.
Ney?
<laughs> Adam öldü.
Öldü. Dur geliyorum jet ski ile. Hop.
Kanka.
Beni drone niye arıyor beni ya?
Şş.
Hepsi gemide öldü.
Oğlum görev yapalım hadi ya.
Ananı avradını.
Vallahi canım sıkıldı ya.
Buraya füzeyi kim attı?
Bilmiyorum. Hileciler de geldi.
Kanka buraya füze attılar.
Ben bir şey yapmadım. Jet ski'ye binen kim?
Ben geliyorum seni almaya. Atla aşağı.
Nerede lan bana o sıkan ibne?
Atlamıyorum abi, sonra yüzdürüyorsunuz amına koyayım.
Yola indirmeyeceğim gel. Aynı işkence yaptırdım biraz sana.
Kanka.
Bana güzel bir sniper al lan, seni vururum bak.
Tamam hadi atla da alayım. Nasıl yatlıyor lan?
Ya hak.
Cumhur. Far Cry'da daha güzel atlıyor lan.
Hadi.
Far Cry'ınkini daha çok seviyorum ben. Far Cry serisi.
Şimdi bana sıkan nerede?
Uy.
Kanka.
Aman lan ya ne yapıyorsun sen?
<laughs> Sakat kaldı.
<laughs>
Öyle gördün gibi herkes.
Gördüm. Uçarkene bindi.
Bana para ver.
Giderken arabaya bindi. Hile geldi. Bu ne?
Vallahi bu el bir şeyler var ha.
Aha Apo kaçıyor. Apo'yu vur, Apo'yu vur.
Kaçmıyorum. Kaçmıyorum kardeşim.
Apo'yu vur. Ya. Dur ben flare gun ateşleyeceğim.
Helikopter alacağım, helikopter.
Ben Apo'yu flare gun ateşleyeceğim.
Yapma lan. Helikopter alacağım.
<laughs> Adam.
Ananı sikeyim. Lan. Yapma lan. Lan.
Sen dur hele bir. Bir dur. Bir flare gun vurayım şuna.
Ha, sokuk. Yapmayın lan.
<laughs> Adam vurdu ikimiz de usta.
<laughs>
İşte atla bari ya.
Amanı.
<laughs>
Oğlum beni havalimanına attı.
Amanı. Kanka bekle bekle, helikopter alacağım ya.
Tamam işte. Beyler çok güzel bir şey alayım mı bak? Sizi şehir turuna çıkartacağım.
Kanka sana Allah'tan sana şeyi atmış amınım seni.
Yok abi.
Aa dur lan dur, ben de buradayım, gel. Araba çalalım. Şunu çevir, şunu çevir, geliyor geliyor. Dutchman dur.
Hemen. Evet arkadaşlar gözünüzün önünde.
Lan nereye gidiyor?
Gidiyor. Ben şuradan.
Kahpe.
Aa ben buldum arabamı.
Hı.
Evet ben çok güzel bir şey Deluxe alıyorum.
Aha. Bir seviye oldu.
Ben Deluxe olması lazım.
<laughs> Bana sıkan kim?
<laughs> Dur bakayım bende Deluxe olması lazım.
Polismiş. Kaç.
Deluxe'u arayayım.
<laughs> Onu sikeyim.
Ağzına sıçtı valla.
Size ne oldu lan?
Paranı çalayım bari.
Bana bir şey oldu.
Yabancıya gitmesin. <laughs>
<laughs> Bakayım. Deluxe var mı? Yok.
Can. Aha.
Hah buldum.
Araba buldum. Can geliyor mu?
Beyler gelin
Heh.
Buldum araba.
gelin. Şşş.
Dur kanka geliyorsun.
Acil gelin. Sizi çok güzel bir şey gezdireceğim.
Adam çalmış bile.
Neredesin ya?
<laughs> Kanka şeye git.
Gel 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 gel. Evet size özel yetimle gezdireceğim sizi.
Gel buradan buradan.
İçinden bakabiliyoruz mu?
Bize niye böyle rota?
Şş. İçinden bakabiliyoruz
Hı?
Bize niye
mu?
Oğlum buraya gelin, oraya gitmeyin.
Dur geliyoruz amına.
Oğlum rota burayı verdi.
Ananı ne oldu lan? Oğlum biri bizle oynuyor ya.
Evet hile geldi. Hadi onun için gelin.
Uçaktayken de indirirse ne yapacağız?
Bir şey olmaz gelin.
Sür baba.
Passat diyor. İlerideki şerefsiz mi lan? Ezeyim mi bunu?
Boş verin gelin senin de yanıma ya.
He?
Ben size nereye geliyorum?
Geliyorum ya ben.
Kim la kim?
Bunda Passat yazıyordu.
Sizi bekliyorum artık kapıda.
Oğlum hadi. Tamam geliyorum. Dur.
Neredesin amına koyayım?
Oğlum biz var ya bak biri bizde çok fena oynuyor ha.
Oğlum azıt diyordu adam az önce gitti la üstündeki yazı.
Tamam işte uçun.
İpneler.
Beyler nerede? Aşağı atlayın ne havalimanında.
Dur geliyorum ya.
Kendini NPC olarak mı gösteriyor? Ne yapıyor ki?
Gelin atlayın.
Dur geliyoruz.
Atlayın atla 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 atla. Size özel uçak.
Kanka içeriye bakabiliyoruz mu?
Bakabilir.
Evet içeride giderseniz. Kim? Can sen sürsene, ben de içeri bakacağım. İçeri hiç bakmadım.
Oğlum sen niye
Amına koyayım ben sürdüm.
Sen geç içeri sen sür.
Adam içeri girdi.
Sen bizi götür. W bir şey var. Sen gittin.
dışarı attı ya amına koyayım.
Dur.
Apo çekil de can çıksın. La bir durun.
<laughs>
Hadi binin.
Hah.
Hadi bindim. Oğlum.
Bakayım.
Kapıyı niye kapatmadınız abiler?
Oo içeri çok güzel Apo.
Kanka ben de arkaya geçmek istiyorum.
Aa sigara ne içebiliyorsun?
Çok bende değilmiş ki oğlum. Bende mi?
Sen de değil zaten ama. Oğlum arka koltuğa nasıl geçeceğim ya? Hay ananı.
S'ye bas, S'ye bas, bir şey yap.
Dur. Kalkamıyorum. La kalkamıyorum.
Can öyle değil, öyle dönme hemen. Çarpayım.
Can bir dursana.
Ben şurada bir keyif içeyim.
Dur, dur bir dur dur dur.
Keyif içeyim bak. Hop oh. Şuradan bir doldurayım.
Lan amına.
Apo içeri çok güzel.
<laughs> Ne oldu lan?
Ağzına sıçtım. Bir dur bir dur.
Ne oldu?
Nasıl geçiyorum?
Asılı kaldı adam. Uçtu adam adam.
Şşş.
Oh.
Ömer.
Hadi.
Bilmiyorum. Dur ben de neyim isterseniz. Durun da.
Hay amına. Ya in bir şundan. Kanka nasıl geçeceğim ben ya?
Bekleyin. Ben bir ilk önce geç Apo sen. Dur ben bir
Sen bin.
Kanka öne atıyor beni.
bineyim. Dur ben bir bineyim.
Aynen.
Geç.
Şimdi sen bin.
Dur bekle Can. Dur.
50 dolar kesti lan.
Ben nasıl? Paco.
Kardeşimden şey mi alıyorsun?
Bineceğim ben.
Para mı alıyorsun? Köpek.
Allah Allah Allah.
Adam
Allah.
Ya Ömer.
Bir şey oldu.
Ya Ömer.
<laughs>
Kalkacaktık işte de güzel. Niye atlıyorsun abi sen?
Drink champagne.
Ben buradan binebiliyor muyum?
Champagne içelim. Kanka geçemiyorsun.
Niye uğraşıyorsun ki anlamadım ben.
Arkaya geçemiyorsun. Ona internetten bir bak istersen.
F'e bastım ben bir şey. Cool cool geliyoruz.
Oğlum çok kalabalık lan uçağın içi.
Kalabalık değil büyük şeyler ama neyse.
Ya arkaya geç.
He?
Gel sen bilin yine de.
Ben sürmeyeyim mi? İneyim mi?
Sür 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 lan. Bu arkada.
Şuradan kalkabilir miyim?
Merhaba. İnemiyor muyuz?
Kalkan kalkan. Şunu da ben alayım mı lan?
Neyi?
Neyi?
Aynısından var.
Al.
Dur.
Bir tane de ben çalayım bari.
Hadi.
<laughs>
Oğlum ileride daha büyüğü var, onu çalsak ya. Kocaman.
Ben de onu çalayım. Ben de onu çalayım. Bas. Ömer.
Sen onu çal. Ne?
Birazdan part 3'e geçeceğiz ha.
Okey edin.
Dönerse amına koyayım bugün.
Aha aç.
Yine abi sen burada ben anca dönerim zaten.
Hatta bayağı da uzatıyorum. Hangisi kanka?
Önündeki sarı var ya. Solda da var mavi.
Onu çalamam ki. O nasıl olacak?
Ona biniliyor diye biliyorum ben.
Sarıya mı?
He.
Şu büyüye.
Binilmiyor mu?
Dur Ömer dur.
Deneyelim.
Deneyin abi ne çıkar?
Kanka başka var mı? Biriniz de başkasına baksın lan.
Bu şans eseri. Dene yap ama binilmiyor ya sanmıyorum.
Kanka buna binilmez ya.
Oğlum askeri yoluna biniliyordu, ona niye binilmiyor anlamadım.
Hadi gidelim.
Kule beni aradı amına koyayım.
Kim?
<laughs> Kule. Kanka var mı?
Can orada dursana bir. Can olduğun gibi dur.
Duruyor.
Çarpacak bak, şerefsize bak.
Çarpacağım. Kafa kafaya gireceğiz.
Hayır hayır hayır.
Adamın helikoptere git. Ben bu alırım bir tane daha. Hop, dönüyorum dönüyorum
Dur dur
Durmuyor amına
dönüyorum.
dur.
koyayım.
Ömer çarpma çarpma çarpma. Dur dur dur. Helikopterle bakacağım.
Tamam hadi döneceğim ben de anca dönerim.
Okey bekle. Gençler büyük uçak çarpışmasını izlemek isteyen benim kanaldan izlesin. Adam helikoptere indikten sonra şey yapıyor bunu.
<chuckles>
Şey kalktıktan sonra kapatıyor.
Nasıl yapılır? Hı, hı.
Baba baba baba. <laughs>
Puşt ya. Ben yarım saat dönmeye uğraş.
Kanka çarpışsanıza havada bir çarpışın. Şş.
Nasıl olacak o? Allah'ını seversen nasıl olacak?
Sen düz gel ben ayarlarım. Dur ama ben bir döneyim ilk önce.
Hadi geliyorum sana doğru.
Gitme lan gitme lan, ben uzakta kalıyorum.
Dur bekle ben döneceğim. Sen dur oğlum.
Ne yapıyor?
Sen yavaşla.
Evet.
Oğlum sen dursana ya.
Hı.
Bas. Can sen de bas.
Nasıl duruyorum oğlum havada?
İleriye bas. İleriye bas.
Asılı mı kalayım amına koyayım?
Abi daha bas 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 bas. Ben dediğim zaman dön. Amına demez der demez döndü adam. Can. Ömer sen de dön.
Ne var?
Ben hemen dönemem bak. Direkt ben çakılırım dönünce. Çok yerden gidiyorum.
Ya dönmeye çalış işte en azından. İpne.
Selamünaleyküm. <chuckles> Hı, sana çarpayım bari.
<laughs>
Neredesin Ömer? Göremiyorum seni.
Dur dur dönüyorum dönüyorum dönüyorum.
Biriniz insin abi. Şş.
Hah, döndüm. Ben döndüm. Geliyorum.
Bir dakika bir daha ben döneceğim. Alçaldım çünkü.
Adam bana çarpıyordu amına.
Ben de çarpacağım sana kapı gel.
He bok çarpan.
Çok yukarıda.
<laughs> Kanka çarpışabilirsiniz. Sağa kır Ömer.
Dur bekle. Can. Can.
Abi.
Düzeltmeye çalışıyorum.
Hadi.
Hı.
Hadi.
Hadi lan.
Of.
<chuckles> Oldu lan.
Ay.
Felaket çarpıştınız.
Öldüğüne sevinen bu kadar lan.
Yalnız benim FPS mi düştü? Ne oldu? Ömer, uçağın şeyin uçağın Can'ın uçağı yeni düştü.
Tam kafa kafaya girmez. Evet.
Neredesiniz?
O yeniden havaalanına gir.
Sen neredesin?
Ömer seni alıyorum şu an.
Havaalanına giriyorum abi.
Ömer gel. Sıkma sıkma gel. Dur geliyorum sana.
Dur ben şeyi alacağım. Dursana bak. Pegasus'u arayayım.
Can, Ömer atla.
Ha? Dur dur dur.
Atla abi. Şş, atla la atla.
Sen takıl.
Lan lan lan.
Dur lan.
Atla.
Hello.
Ben yeni uçaklar deneyeceğim lan burada.
Atlıyor musun?
Dur.
Kanka indirme beni ya.
Yok kalk sen kalk.
Vuracağım ben biliyorum gel. Canı da alayım.
Kalksana lan. Sen can al gel.
Canı da alayım da şeye gidek.
Ben buradan helikopter çalacağım abi.
Ya sen öldüreceksin oğlum beni, ben biliyorum.
Öldü vallahi öldürmeyeceğim.
Emin misin?
Benim mermim kalmadı ya.
Bak öldürürsen öldürürüm.
Öldürürsen öldürürüm. <laughs> Nasıl olacak o?
Kitlenirim. Şurada iki tane kule var. Basarım.
Kitlensen ne olacak ipne? Bende paraşüt var, yapma. Bak yapma. <laughs> Ömer.
Büyük. Abi geriden büyük helikopter uçak çalmamız yok mu? Kargo helikopter.
Cana çarpayım mı Ömer?
Tamam.
Abi helikopter daha var oğlum burada.
<laughs> He. Gel ya Ömer'i de alalım da şeye gidelim.
Beyler ben
Kanka gel.
Ben nerede?
Ömer.
Füzesi yok mu bunun? Kafasına bir tane atayım. <laughs>
Allah. Ömer onu bırak, onu bırak. Ömer.
Dur bir dakika. Dur la devam devam hadi ben de aldım istek.
Şeye gidiyoruz. Yata gidiyoruz, yata gidiyoruz.
Yatta ne yapalım abi?
Yatta ne işimiz var?
Yata gidelim.
Yeter yat sıktı.
Görev yapalım, bir şey yapalım. Aa adam bunu dediğimden çalmış ya lan. <laughs>
Arkaya mı atlayabilirsiniz?
Çalmadı, aldı.
Oo güzel. Adam zengin abi, çalmıyor alıyor direkt. <laughs> Bu haktan çalanlardan.
<laughs>
<laughs>
Onu siz yapıyorsunuz.
Neredesin Can? Aga.
Hı.
Video sonuna geldik.
Way.
Böyle mi bitireyim?
Fark etmez. Ben bunun altından geçmeyi deneyeceğim lan.
Can neredesin?
Geçemez.
Geçtim.
Oradan geçemez.
Geçtim. Vallahi geçtim.
Abi.
Ben patlayacağım, patlayacağım.
Nereden geçiyor?
Ben geçtim.
<laughs>
Çok rahat geçtim hem de.
Oğlum bayağı geniş, bundan geçilir zaten ya. Da ben geçemeyeceğim şu an.
Sen geçemek.
Ben de çarpacağım. Ben de patladım. Evet.
<laughs>
Bugünlük bu kadar.
Videonun sonuna geldik abi.
Dur dur. Dur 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 Ömer dur.
<laughs> Çarık sonuna geldik. Neredesiniz la?
Dur.
Köprüye ineyim mi lan?
Allah.
Apo. Apo düşme.
Dur. Yapma Ömer.
Apo toparla lan.
Ömer yapma.
Ben yapmadım. Vallahi roketi ben atmadım.
Ağzına kim yaptı onu?
Ben atmadım.
<laughs> Crazy Bitin BT in.
Aşağıda yazın.
İbne vay.
Can da atladı lan.
He.
Neyse gençler, bugünlük bu kadardı. İzlediğiniz için teşekkürler. Kanala abone olmayı unutmayın. Ne oluyor lan? Ne oluyor lan?
Bana sıkıyor. Bana sıkıyor göt.
Lan oğlum beni top yaptı piç. Lan oğlum vallahi hile var.
<laughs> Bakayım.
Şşş. Beni top yaptı.
Gelsene bir.
Lan!
Aha.
Ya Allah.
Gel Apo.
İçine bir gireyim dur hele.
Bir şey deneyeceğim.
Aa!
Öldüreyim mi seni?
Dur dur öldürme. Ömer bir görsün. Amına.
Ağzına sıçtı.
<laughs>
Gençler hileyle birlikte kapatıyoruz. Kanala abone olmayı unutmayın. Videoyu beğenmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.
Mermi kalmamış ya.
Bay bay.